ABDULLAH MURADOĞLU, Trump'ın Ekim sürprizi ne olacak? Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail arasındaki gizli ilişkiye niyet kazandıran sözde normalleşme girişimini Arap kamuoyuna pazarlamak için bir kılıf lazımdı. Bu kılıf, İsrail'in işgal altındaki Batı Şeria'nın ilhakını geçici bir süre için askıya alması oldu. ABD Başkanı Donald Trump'ın Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail'in anlaştığını duyurmasının ardından Birleşik Arap Emirlikleri Batı Şeria'nın ilhakını durdurmakla böbürleniyor. Birleşik Arap Emirlikleri kendini temize çıkarmak için Batı Şeria'yı bahane ediyor. Wikileaks'te yayımlanmış bir gizli belge, Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le gizli ilişkisine ışık tutuyor. Bu belgeye göre 2009'da Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayid, ABD Hazine Bakanı Timothy Geithner ile yaptığı özel görüşmede İran'la bir ihtilafta Arap kamuoyunun kazanılmasının elzem olduğunu belirtmiş. Prens Geithner'e İsrail'in Filistin meselesinde iki devletli çözümü ilerletmesinin İran'ın kontrol altına alınmasında anahtar rol oynayacağını da söylemiş. Şimdi gelinen nokta ise Birleşik Arap Emirlikleri'nin 2009'daki talebinden çok daha geride. İsrail sadece ilhakı geçici olarak askıya aldı. Obama döneminde ABD'nin de İran nükleer anlaşmasına imza atması Birleşik Arap Emirlikleri'ni üzmüştü. Trump'ın ABD'yi anlaşmadan çekmesine en fazla sevinen de Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail oldu. Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail arasındaki sözde normalleşme girişiminin ABD'nin İran'a karşı azami baskı kampanyasının parçası olduğu aşikar. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Yemen başta olmak üzere bölgesel yayılma politikasını sürdürmesi için İran korkusunu bahane olarak kullandığı da söylenebilir. Trump yönetimi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin İran'a silah ambargosunu sürdürmesi için de ayrıca bastırıyor. Güvenlik Konseyi daimi üyeleri Rusya ve Çin ise bu öneriyi veto etti. İran nükleer anlaşmasına göre Birleşmiş Milletler silah ambargosu 18 Ekim 2020'de son bulacak. Trump ise silah ambargosunun devam etmemesi halinde daha önce İran'a uygulanan tüm Birleşmiş Milletler yaptırımlarının geri getirilmesi için zorlayıcı olacağını duyurmuştu. Önceki gün ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, BM yaptırımlarının geri getirilmesi için Birleşmiş Milletler'e bildirimde bulundu. Kasım'ın ilk salı gününde ABD'de başkanlık seçimleri yapılacak. İran meselesi Trump'ın seçim kampanyasının başlıklarından biri olmaya namzet görünüyor. Haziran ve Temmuz aylarında İran'da gerçekleşen bazı patlamalar İran'ı misilleme yapmaya zorlayacak girişimler olarak yorumlanıyordu.
İran'ın misilleme yapması halinde ABD'nin İran'a açık saldırıda bulunacağı öngörülüyordu. Ancak İran ABD seçimleri sonuçlanıncaya kadar temkinli davranmaya kararlı görünüyor. Demokrat aday Joe Biden, başkan seçilmesi halinde ABD'nin İran nükleer anlaşmasına geri döneceğini taahhüt etmişti. İran nükleer anlaşmasının imzalanmasında rol oynayan dönemin ABD Dışişleri Bakanı John Kerry, Trump'ın anlaşmayı bozmasından sonra İranlılardan Kasım seçimlerine kadar sabırlı olmalarını istemişti. Trump ise Kerry'yi ABD aleyhine gizli diplomasi yapmakla suçlamıştı. Trump muhalifleri seçimden önce Trump'tan bir Ekim sürprizi bekliyorlar. Ekim sürprizi, başkan adaylarının kendilerine avantaj sağlamak için tasarladıkları girişimleri ifade eden bir deyim. Bazı muhaliflere göre Trump'ın Ekim sürprizi İran'a sınırlı bir askeri müdahale olabilir. Hatta ABD'nin 3 Ocak'ta Bağdat'ta İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani'ye düzenlediği suikast, Ekim sürprizine giden yolda bir ilk adım bile olabilir. İran'la ilgili bir diğer gelişme ise ABD'nin İran özel temsilcisi Brian Hook'un sürpriz şekilde istifasıydı. Hook'un yerine ise ABD'nin Venezuela özel temsilcisi Elliott Abrams geliyor. Sabıkalı bir neokon olan Abrams her iki görevi de sürdürecekmiş. İran ve Venezuela ABD yaptırımlarına karşı birbirleriyle yardımlaşıyorlar. İran'ın Çin'le büyük enerji anlaşmaları yapması da ABD için ayrıca önemli. Venezuela'da rejim değişikliği için çalışan Abrams'ın İran özel temsilcisi görevine de getirilmesi, ABD'nin İran'a karşı daha da sertleşeceğinin bir işareti. Abrams'ın Kasım seçimlerinden önce Hook'un görevini devralması bekleniyor. Merak edilen soru şu: ABD yaptırımları istenilen sonuçları vermediğine göre İran'a karşı daha da sertleşme ne anlama geliyor? Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail Anlaşması'nın zamanlaması bu bakımdan çok ilginç oldu. Belki de anlaşmanın arka planını bu sertleşme politikası çerçevesinde okumak gerekiyor. ABDULLAH MURADOĞLU.